Tüm kadınların insanlık onuruna yaraşır, herkesle eşit şartlarda yaşayabildiği bir dünya diliyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadınlar Günümüz umutla dolu yarınlara olsun.
للمرأة اللي ما بنقدر نوفيها حقها بيوم ثمانية آذار بنعايد كل نساء العالم، كل عام هن بألف خير يعني.
Kadın emeğinin yok sayılmadığı bir dünya düzeni dileğiyle. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Kadın toplumun yarısıdır. Kadın emeğini asla hiçe saymayız. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
نحن ضد عنف المرأة.
Yeryüzündeki bütün kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Dünya Kadın Günü dolayısıyla bir şey söylemek istiyorum. Kadınlara yönelik şiddete karşıyız. Nahnu ضد عنف المرأة.
بمناسبة عيد المرأة بحب أوجه كلمة، كل عام وأنتم بخير.
Eşitlik yoksa aşk da yok. Eğer bir gün umutsuzluğa kapılırsan unutma, yalnız değilsin. Arkanda binlerce kadın var.